Başlattım. Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber kankamla oyunu bitirdik ve vs atacağız, değil mi?
Evet.
Evet dedi. Allah lan bana taramalıyla sıkıyor.
Bu asla sana yok.
Gel buraya.
Bu ben vuruyorum.
Allah Allah Allah.
Canım bir.
Canım bir olduğunu ben de fark ettim. O ne lan? Biri UFO ile uçuyor burada. Ha sen misin?
Aa, dur dur. Dur dur, öldürme öldürme, canım çok az. Ay, yürüyemiyorum. Şu an sesim gidiyor mu?
Bilmiyorum. Görüntülü konuşunca ses gelmiyor ama HTF ile oynarken ses gelmiyordu. Ha!
Selam.
Böyle öldürürler adamı. Evet arkadaşlar bu arada.
Lan mesajdan yazalım mı? Öldürdün beni yazalım mı mesajdan?
Ne?
Mesajdan yazalım mı?
Neyi?
Konuşmayı.
Tamam. Sen yaz ben okuyayım. Çünkü senin sesi gelmiyor. Yani senin sesi gelmiyor derken.
Opsiyonel yazdım.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi Off Çınar yazdı.
Biz onu mahvet.
Şimdi. Arkadaşlar bu arada onun yeri burası. Benim yerim de. Git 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 git. Benim yerim de burası. Oha. Haydi. Oo ben mahvolmuşum.
Bekarlığa veda partisini duydum ama evliliğe veda partisi de beklemiyordum işte.
Gel lan hadi sıkıyorsa öldür lan, neredesin? Bu da ablamın yeri arkadaşlar. Ablam da oynuyor.
Karlı, neşeli.
Hasbro. Aha gel lan dedi. Can gel lan. Allah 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 Allah. Canın kaç.
Mehdi.
Canın kaç.
Ben de sen.
Ha! Böyle yenerler. <laughs>
Tam da bugün buluşmak.
Bak ben mahvoldum değil mi? Böyle yenerler. Biraz daha videoyu bitireceğim. Tamam mı?
Kimam?
Bu tam bizim zamanımız.
Bak mesajı oku mesajı.
Okey. Ben mesajı okuyacağım.
Keşke kalsaydın da birlikte kahvaltı yapsaydık sabah. Demek tekrar görüşmek için unutmuşsun.
Eyvallah. Gerçekten unutmuşum.
Ben de dün gece zamanını sıkıştım.
Allah öldüreyim mi ikinizi bir?
Malum uçağımı kaçırdım.
Çınar gel.
Tamam.
Neyse geç kalacağım ben.
Çayınızı içseydiniz.
Acelem var. Dün gece çok güzeldi.
Vuruyor musun sen bana arkadan? Onu alırdım canım bir tane.
<laughs>
Oğlum herkes beni noob sanıyor lan. Bir kere de sen öl.
Arjantin derken herhalde karantina demek istedi.
Evet, herkes seni noob sanıyor. Arkadaşlar bakın köpeğe. Dans ediyor. Arkalama şimdi bir bakıyoruz Allah'ım. <laughs>
Çınar mesajı oku.
Ben videoyu durdurup bakayım da kötü bir şey olmasın.
Çınar mesajı oku mesajı.
Tamam. Allah lan arkadan geliyor. Mesaj yollamadı ki oğlum.
Gel buraya. Gel buraya velet.
Bana velet diyemezsin velet. Bana velet diyemezsin velet. Öldü. Öldü, ben daha hala Sen öldün, ben daha hala cesetine vuruyorum.
<laughs> Mal yazdım sana.
Bana mal dedi. Video bitiriyorum.
Bir.
Herkese görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Senin alanında bitiriyorum.